İyi günler arkadaşlar. Bugün iki tane güvercin yakaladık. Bir tanesini sabah yakaladık. Dün akşam da bir tanesini Mahmut yakaladı. İkisini videoya çekecek zamanımız olmadı ama kuşları gösterebilecek zamanımız var. Bu da bize bir video oldu. Şimdi yeğenim kuşları gösterecek bize.
Bu kuşlar makine.
Ölüm makinesi. Bekle, buradan ışık açılıyordu, bekle. Heh.
Kanatları bantlı değil arkadaşlar, yoksa yere bırakırdım.
Bekle. Bir tanesi burada.
Çaparlı.
Arkadaşlar e, bunun sahibini de aradık.
Dişi.
Ayağında numarası vardı. Sahibini aradık.
Vermedik.
He, kuşu vermeyeceğimizi söyledik. Alışverişimiz olmayan bir kişinin kuşuydu. E, bizim karşı mahallede oturuyor. Bir de soranlar oluyor biz nerede oturuyoruz diye. Adana Seyhan Gülbahçesi Mahallesi'nde oturuyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videoda çok soruyorsunuz. Bir de diğer kuşumuzu göster kardeşim. Kuşların kanadı daha bantlı değil.
Bu da dişi.
Bandımız olmadığı için bantlamadık.
Bu da dişi.
Bu da arkadaşlar e, Yeşilova'dan bir abinin kuşu çıktı. Ayağında halkası var gene. Şurada numarası numarası hepsi yazıyor. Onu da aradık. E, sabahleyin düşürmüş Yeşilova'dan. Dört tane kuş düşürmüş. Bir tanesini biz yakaladık. Diğer üçünü bilmiyorum kim yakaladı. Ama bunu yakaladık. Bunu da sahibine aynı şekilde dedik vermiyoruz diye. Çünkü biz e, kendi mahallemiz dışında kolay kolay kimseye kuş vermiyoruz. Hani kimse bizi yanlış anlamasın. Kuşta gözümüz yok. Kuşta gözü olan canı çıksın. Ama yine de hani e, ayağında numarası varsa arayın. Bilgilendirin. Sahibi de kuşu umutla aramasın. Biz de umudunu yitirmedik. Adama söyledik yine kuşunuz bizdedir falan filan gibisinden. Hayırlı olsun diyorum. İki tane kuş sıftağımız var.
Biz de iki tane düşüktük. Başı beyazla bir çamıcılık.
E, biz kaçırtırız ama yakalarız da.
Aynen.
Kuşumuz çıkmasa dahi yakalarız. İkisini yere at, bir de yerde gösterin böyle. Sahne yapsın bize kuşlar. Kuşların o, ta o tarafı.
Ben de çıkayım. Ben de çıkacağım.
He, çıksan da çık. Arkadaşlar böyle yerde de size göstereyim. İkisi de çaparlı bir şey olmuş. Bunu bunu gül bahçesinde yakaladık. Sahibi gül bahçesinde, bununki Yeşilova'da. Şakirpaşa Yeşilova olması lazım. Sanki kırgınlaşmış, bayağı uçmuşlar havada. Yarım saatlik yol bize. O, o mesafeden gelmiş kuşlar. Kırgınlaşmış. Herhalde bu da dişi dişi olması lazım. Çok kırgın. Bu da maşallah canlı cüllüye benziyor. Eke. He, bunlar şimdi dolaba kat kardeşim. Şimdi dolabı da barakayı da kapat. Çıkmasınlar dışarı. Arkadaşlar çok ışığı açtım diye ışık şey oldu herhalde. Heh, ışığı biraz seviyesini düşürelim. Hı. Kattın mı dolaba?
Evet.
Ee, başka yakaladığın kuş var mı lan sonradan? Benden habersiz.
Yok.
Doğru söyle.
Bu sefer yakalamadım.
Arkadaşlar dün akşam yakaladı. Kuşu yakaladıktan sonra bana getiriyor. Ben dedim, ben bunu uyarıyorum, diyorum ki ne indirdiğin zaman söyle ki videoya çekeyim kuşu masat. Güvercin videomuz olsun diye.
Niye çağırmadım? Hemen kakayaktı.
Hemen kakayaktı.
Mahalledikiler bir de matkap gösterirdi duvarın üstünde diye.
He. Ama yakalamışsın, hayırlı olsun kardeşim. Eline sağlık. Bu işleri ben sana öğretiyorum. Ama kimseye kapıya geldiği zaman ters deme. Numaramı ver, beni arasın, tamam mı? He, şimdi e, yerlerde aç kuşları biraz havalansın.
Arkadaşlar kuşlarımız bayağı azaldı. Bu şekilde size göstereyim. Bayağı azaldı. Ee, ama gene hani verdiğimizden dolayı azalıyor. Gene kuşları getiriyor tabi. Aşağıda yeni kuşlar getirmişiz. Onlar da var. Onlar da e, biraz kırgın diye yukarı çıkartmıyorum. İyileştikten sonra yukarı çıkartmaya başlayacağım onları da. Şekil hep Adana kuşları. Cinslerini zaten çoğu kişi hani videolarımızı izlemekten görüyor. Bu şamiyi de yakaladık arkadaşlar. Bayağı oldu. Videoya çekmiştim zaten. Bu sakarımız da maşallah var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gidiyor rengi, tarzı, hareketi, yürüyüşü. Ama uçmuyor. Ham. Hamlığını da çözemiyor kolay kolay. Ayağını ancak poşet bağlayıp uçurmamız lazım ki hamlığı çözülsün. Çünkü damızlığa yatırmıştık. Ha, bu şekilde size göstereyim. Maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin.
Kim yakalasın direkt? Kimse bu mahallede kuş çıkmaz ki.
Çıkmaz ki. E biz çıkartıyoruz ama.
Arkadaşlar kuşunuz düştü mü boş boşuna gelmeyin çünkü aptal mahallesi burası.
<laughs> Aptalmasın mahalle kötü o kadar. Bizim mahallemiz iyidir de aslında, saklayan çok kişi var. Şahsen hani ben kuşu aradım. E, kuşun sahibini aradım, hani bilgisi olsun diye aradım, hani e, arayıp da küfür etmesinler sonradan.
Arkadan küfür etmesin.
Çünkü sitelerde paylaşıyorlar, küfür ediyorlar. Ayağında numara var sonuçta. Adamlar onu süs olarak ayağına takmıyor. Arayın. Eğer alışverişiniz olsa da olmasa da arayın. Deyin ki ne kuşu vermiyorum. Bilgilendirin. Çünkü adam yani ne emekle besliyor, şey yapıyor. Belki hakkıyla verirse parasını verir. Ama biz para da istemiyoruz. Ee, kuşu da vermiyor. O şekilde bir şey yapıyor hani.
Aşağı çapar. Bir tane daha çaparlımız var.
Bu zaten benim değil miydi?
Bu değil.
He. Bunu da şu şekilde göstereyim. Maşallah neşeli boylu postu kuş. Bizim Adana kuşları hepsi hem neşeli hem kolay dolaba giren kuşlardır. Şu şekilde göstereyim maşallah maşallah. Hepsi de çaparlı maparlı böyle dalda gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Daha bunu uçurmadık. Haftaya bunu da uçuracağız.
Bir tane gel gel gel.
Hani.
Bak ama.
Bak bir tane yabancı geldi, hemencik matkabı çekti. İnerse onu da video alırız. Bu da bize bir video olmuş olur. Bu benim baba. Maşallah maşallah, Allah'ım esirgesin. Bu bizim beyaz dişi zaten. Bu da beyaz dişi. İçeride de beyazlarımız var arkadaşlar. Maşallah maşallah. Nasıl ötüyor? Damın neşesi ya. Bu kuş sevilmez mi arkadaşlar? Görürsünüz. Kuş sevgisi farklıdır. Arkadaşlar bu arada iki tane cüllüğümüz de biraz büyüdü. Ben bu cüllük dün ölür. Bekle şurada açayım da.
Bu cülük dün ölür diye düşündüm ama çok şükür yaşadı. Kuşun altında kalmıştı. Bunlar da bizim damızlıkların şeyidir, cülükleri. Bunlar da zaten bizim aynalımız.
Bugün yabancıya takıştı gelme.
Bu da cüllük. Bu da mavilimiz. Bu da şami, yadırgamız. Bu da ayağı kesik sakarımız. Ayağı kesik arkadaşlar, bunu uçurduk. Ayağını görüyorsunuz, gazi olmuş. Ama uçurduk, on numara bir kuş. Hem öncü hem arkada e, kanatları durmuyor. Yani iyi kuş, daha yeni olduğuna rağmen öncülük yapmaya başlamış. Bir de batarlı kuş. İyi kuşlardan yani. Evet, ışığı biraz kısalım hemencik. Ha, şu şekilde açalım. Heh. Mahmut, ne demek istersin abilerimize, kardeşlerimize?
Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Abone olmayı unutmasınlar.
Videoyu kapatmayacağım ama şimdi. Ha. Gene bunları söylemen iyi oldu. Ee, daha kaç tane güvercin yakalaması yapayız? Bak.
Gel acı kalkmış.
Arkadaşlar bu, bu kuşumuz da cülüktedir.
Kırpacağız.
Sürekli kalkıp gidiyor haberimiz olmadan. En son kaçacak gidecek. Önüne yemini dağıtıyor sürekli ama gene de gitme ihtimali olabilir. Maşallah maşallah.
Bak tabii de kalkıp iniyor, kalkıp iniyor.
Prensesim bu da benim. Ne kameraya buraya. Dayıcım. Bak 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 bak. Kuş güzel ya. Allah'ım yarabbim ya. Bu da benim babam Mavili. Selam aleyküm dayı. Mavili sana ötü lan. Hayırdır diyor.
Bugün keyfi yerinde değil.
Ha, bu şimdi dişisine saldıracak abaza.
İşte edeceğiz ya bunda.
Banacık kalktı. Maşallah maşallah, Allah'ım esirgesin. Bu dişi de biraz sanki kırgınlaşmış. Benim mavilim dişisi. Burada da fesiyeri şamimiz var. Adana kuşu beslemek arkadaşlar zevktir. Bu da benim çok iyi bir zıklımdı. Bayağıdır uçurmuyoruz. Sanki bunun dolabı kan içinde.
Damızda yerde.
Damızda mı ayırdık? Ama uçurmuyor. Bayağıdır uçurmuyoruz. Bu arada bizim bu damızlık sakarını da bu şekilde ışığı açayım tam görüksün.
Ama ayrılan mı?
Ee, bunun e, yumurtaları başka kuşların altına sürüyor. Bunlar bizim damızlıklarımız. Yani kuşu havada izlemeniz lazım. Görmeniz lazım diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ama bu saka da çok güzel ötüyor maşallah ya. Maşallah maşallah. Nasıl ötüyor baba? Neşeye bak neşeye.
Bunlar eşya bol.
Maşallah maşallah. Işığı açınca kuşların rengi fazla belli etmiyor.
Baba derlendi. Derlendi. Dişsini arıyor.
Fatih kalktı.
Patikli katı gene. Arkadaşlar o bizim patikli en son gidecek. Bakın cülüktedir. Yerinde durmuyor. Bunun kanadını da bantlayacağım. Yoksa biri yakalar saklar. Patikli kuş bir de. Yakalayan da vermez kolay kolay. Hep saklar. Baba koşuyor. Koş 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 koş. Mıntıkaya koş. Allah'ını seveyim senin. Beyazlar da bu şekilde çekeyim. Onlar çitliler tabi. Arkadaşlar videoyu da burada kapatmam lazım. Ee, maksat video olsun diye e, çektim videoyu. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.